Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox nasıl yüklenir onu öğreteceğim. İlk önce Google'a geliyorsunuz. Şuradan APK Pure yazıyorsunuz. APK Pure indir yazıyorsunuz. APK Pure ilk baştaki APK Pure şeyine basıyorsunuz. Sonra buradan indir APK diyorsun. Sonra buradan da indir APK gene. Ve dosya indiriliyor. Bir dakika. Nerede o? Heh. Şimdi indirildi ya. Buna yükle diyoruz. Sonra yükleniyor. Bu arada bende APK Pure yok. <laughs> Neyse. Bitti. Lan. He, yüklendi, tamam. Şimdi buradan şey açıyorsunuz. APK Pure'yi. APK Pure Roblox diyorsunuz. Bir dakika. Ulan bir dakika, nereye geçti? Aha, reklam çıktı. İlk girdiğimde reklam çıkıyor. Bu ne ya? Geç diyorsunuz sonra buradan geç diyor. Geç. Sonra buradan ne diyor? Ne var? Ya çık. Burası gelirse çıkıyorsunuz. Ulan APK Pure'da Happy Mod var lan. Oğlum o da hep APK Pure gibi. Neyse. Şuradan nereden şey yapıyorduk ya? Az unuttum. Nereden buluyordunuz ya? Yazıyor muyduk? Nereden yazıyorduk? Games. Ha, şuradan Roblox yazıyoruz. Ve yazıyorsunuz. Roblox açık diyor. Sonra bir dakika. Buradan açık diyor. Ve buradan da Roblox'u indiriyorsunuz bazı yerlerden. Sonra Play Store'a geliyoruz. Ara diyoruz. Buradan Secure VPN yazıyorsunuz. Buradan bak Secure VPN daha güvenli ağ diyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Yüklediğinizde Secure VPN'e tıklıyorsunuz. Sonra en iyi sunucu bulundu diyor. Bağlantı sitesi diyor. Sonra buradan reklam çıkartı atlıyorsunuz. Tabi. Bağlamak için dokunun diyor. Buradan bağlantı tuşuna basıyorsunuz ve bağlanıyor ve Roblox indirdiğinde de hemen Roblox'a giriyorsunuz. Bakın şurada VPN diyor. Tam şurada VPN diyor. Oradan VPN'i açıyorsunuz ve Roblox'a giriyorsunuz. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz hesaba falan bağlanabilirsiniz.
Şimdi APK Pure vermiş lan. Şey, APK Pure bende yokmuş lan. Daha yeni yükle. Oğlum ben mal mıyım? Neyse. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.